Adolf Hitler zamanında yapay zeka olsaydı sizce Almanlar bunu nasıl kullanırdı? Sanırım yaşadığımız dünyadaki haritalar çok farklı olurdu diye düşünüyorum. Hiçbir zaman hayata geçirememiş olsa da jet motorunun mucidi, mühendis ve fizikçi Hans von Ohain bin dokuz yüz kırk iki yılından önce bu motorları Hitler'in hizmetine sunmuş olsaydı bugün çok farklı şeyler konuşuyor ya da yaşıyor olabilirdik. Britanya büyük ihtimalle işgal edilmiş ve tamamen ele geçirilmiş olabilirdi. Hitler döneminde jet motoru icat edilmiş olsa da o dönemde yaşanan teknik arızalar ve tasarım sorunları sebebiyle verimli olarak kullanılamadı. Bugünkü teknoloji Hitler'in elinde olsaydı yaşadığımız dünya çok karanlık bir yer olabilirdi. Gerçi yaşadığımız dönemde de teknolojik silahlar iyi insanların elinde diyemeyiz. Belki de Hitler kadar kötü liderler hala var. Ancak bu zamanda Hitler gibi bütün dünyaya saldırmak ancak bir delinin işi olabilir. Kim bilir, belki o deli de hasıl olmuştur. Düşünelim. Adolf Hitler zamanında yapay zeka olsaydı sizce bunu nasıl kullanırdı? Büyük ihtimalle propaganda ve savaş stratejileri, toplumsal kontrol ve kitlesel gözetim gibi alanlarda kullanılabilirdi. Muhtemel senaryoları şöyle düşünüyorum. Örneğin propaganda ve kitle manipülasyonu alanında kesin kullanılırdı. Nazi propagandası dönemin en etkili makinalarından biriydi. Yapay zeka halkın düşüncelerini analiz edip en etkili propaganda mesajları oluşturabilirdi. Sosyal medyaya benzer şekilde bireylere özel içerikler sunabilirdi. Yapay zeka destekli deepfake teknolojisiyle düşmanların itibarı sarsılabilir, kitleler daha kolay yönetilebilirdi. İkinci olarak askeri stratejiler ve savaş teknolojileri alanında kullanılabilirdi. Yapay zeka destekli savaş makineleri hedefleri daha hızlı belirleyebilir, askeri karar alma süreçlerini hızlandırabilirdi. Ve tabii ki kriptografi ve istihbarat. Yapay zeka düşman şifrelerini çözmede büyük avantaj sağlayabilir, Enigma gibi sistemleri daha kolay kırabilirdi. Yapay zeka Nazi Almanyası'na lojistik alanda da büyük destek sağlayabilirdi. Nazi ordusunun ikmal hatları ve operasyon planları daha verimli hale getirilebilirdi. Ve belki de en önemli kullanım alanlarından biri gözetim ve toplumsal kontrol olurdu. Yapay zeka destekli gözetim sistemleriyle muhalifler anında tespit edilebilir, Yahudiler ve diğer istenmeyen gruplar anında fişlenebilirdi. Nazi Almanyası'nda yapay zeka daha korkunç alanlarda da kullanılabilirdi. Beyin yıkama ve manipülasyon alanında algoritmalar halkın düşüncelerini analiz edip Nazi ideolojisine daha hızlı adapte olmalarını sağlayabilirdi. Tabii ki genetik mühendislik ve ırkçı politikalar alanını da unutmamak gerekir. Hitler'in Aryan ırkı yaratma hayali yapay zeka destekli genetik mühendislik ile daha korkutucu hale gelebilirdi. Nazi doktorları yapay zeka ile insan genetiğini analiz edip üstün ırk konusunda daha sistematik çalışmalar yapabilirdi. Son olarak ekonomi ve endüstri alanında da kullanılabilirdi diye düşünüyorum. Nazi ekonomisinin daha iyi yönetilmesi için yapay zeka üretim hatlarını optimize edebilir, kaynakların daha verimli kullanılmasını sağlayabilirdi. Sonuç olarak eğer Nazi Almanyası günümüz yapay zeka teknolojisine sahip olsaydı dünya tarihi muhtemelen çok daha karanlık bir hal alırdı. Ancak unutmamalıyız ki teknoloji nasıl kullanıldığına bağlı olarak iyi ya da kötü sonuçlar doğurabilir.